Burası Münih Bogenhausen, Prinzregentenstraße'nin üstünde Stuck Villa diye bir villa. Bu villa çok eski bir zamanda yapılmış. Franz von Stuck tarafından ve onun ismi verilmiş. 1897'de yapılmış bu villa. Burası da gördüğünüz gibi Ukrayna Konsolosluğu Putin'i çizmişler. Aynı yani Stuck Villa'nın karşı tarafı burası. Biraz komik görünüm. Bir konsolosluğa bilmiyorum yakışır mı böyle bir şey. Bu gördüğünüz at üzerindeki kadın Amazona, Franz Stuck'un bir eseridir, heykeltıraşıdır. Çok güzel bir görünüm var. Eski kız arkadaşıma çok benziyor. Burası daha da Prinzregentenstraße. Yukarıda o parlayan altın melek, onun ismi Friedensengel olarak geçiyor. Türkçe'de barış meleği olarak söyleyebiliriz. Bu barış meleğini Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar Fransızlara kaybettikten sonra bir barış simgesi, bu savaşın bir daha olmaması için yaptırmış oldukları altından bir melek. Yazın çok güzel bir atmosfere bağlanıyor burası. Burada gençler genelde oturuyorlar. Aşağı bakıyorlar, arabaların geçmesine falan bakıyorlar. Çok Münih'in en romantik yerlerinden bir noktası. Benim de gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu gördüğünüz resim ne olduğunu tam anlamış değilim. Heykellerin de ne olmuş olduğunu anlamış değilim. Ama bu resimdeki gördüğüm Yunan tanrıçası kimin olduğu da yazmıyor maalesef. Bu heykeltıraşların da ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bu da İskender'e benziyor yani. Ama İskender mi bilmiyorum. Hiçbir yazı yok. Bu kadın da Kleopatra mıdır? Ondan da hiçbir yazı yok. Çok ilginç yapılmış bir yapı. Normalde tarihi üzerlerinde yazması lazım. Maalesef bunda yok. Burası gördüğünüz gibi Prinzregentenstraße. Daha da arkaya kadar gidiyor. P1 bu caddenin üzerinde ünlü gece club'ı. Bütün zenginlerin geldiği club.
Evet arkadaşlar, çekimimize devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi Münih yeşil olan bir alan. Çok yeşil ve dağlık ve çok güneşli olan, yaz tatillerinde hem yeşil hem de çok güneşli olan bir Bavarya şehri. Zaten Bavarya'nın da başkenti oluyor Münih. Buradan da Barış Meleği'nin önden görünümü. Daha yakın çekim yaptım, Barış Meleği'ni daha iyi görün diye. Şimdi hızlı hızlı aşağı yürüyoruz. Aşağıya bir şelale yapmışlar. Bu barış simgesini gösteren. Ben de burada gezerken bu insanları da çektim. Düğün fotoğrafı mı ne yapıyorlar, çok ilgimi çekti. Kadın kırmızı bir elbiseyle geziyordu. Burası Isarbrücke. Gördüğünüz gibi Isar kahverengi olmuş. Normalde böyle değil. Normalde gerçekten suyun dibini görüyorsunuz. Her taşı seçebiliyorsunuz, bembeyaz. Kış nedeniyle inanılmayacak şekilde bir renk değişimi yapmış. Normalde yeşilimsidir bu su. Ben bile şaşırdım bu suyun bu renge nasıl girdi, neden girdi. Doğayla bir alakası var bana kalırsa. Şimdi bu köprünün üzerinden geçerek size sürpriz yapmak istiyorum. İlk başta bir müzenin çekimini yapacağım. Ama o müzeye girmeyeceğim. Dışarıdan bir çekimini yapacağım. Çünkü Münih'te gezmeye kalkarsam, her tarafı size göstermeye kalkarsam inanın bana bir ayım alır. Bu köprünün üzerinden yine Friedensengel, Barış Meleğini çektim. Görünümü nasıl diye. Zaten bu barış meleğini Münihliler için büyük bir sembol olarak bakıyorlar. Zaten kartpostallarda falan genelde görebilirsiniz bu altından olan barış meleğini. Burası Bavarya'nın müzesi. Bavarya kendi bayrağı var. Bavarya bölgesi zaten serbest bir ülke olarak görünüyor Almanya'da. Kendi tradisyonelleri var. Geldim sizinle sürpriz dediğim yere. Burası gerçekten Almanya'da tek bir adres. Buraya Eisbach diyoruz. Bu karşı tarafta hemen Münih'in en tanınmış kulübü var, P1.
Burada sörfçüler gelir. Yazın, kışın, karda, buzda. Bu sörfçüler burada gerçekten iyi kayıyorlar. İyi kaydıkları gibi de burası çok tehlikeli bir yer. Bunu herkes bilmiyor. Ne kadar tehlike taşıdığını da bilmiyor. Çünkü bu dalganın gittiği bölgenin altında büyük taşlar var. Kaya gibi yani. İnsanlar, yani bu sörfçüler çok profesyonel sörfçüler ve buranın ne olduğunu iyi biliyorlar. Şu anda gerçekten hava çok soğuk. Soğuk olmasına rağmen sörf yapıyorlar. Burası bir, ne bileyim, bir adet gibi bir şey. Sabahlara kadar da yapıyorlar. Bazen ışıklandırmalarla akşam yarısı yapıyorlar. Her taraf kar, buz içindeyken sörf yapıyorlar. Münih şehrinin ortasında böyle bir şeyi görebilmek gerçekten çok mükemmel. Sizi müzikle yalnız bırakıyorum. Sörfçüleri zevkle izleyiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Beğeni tuşuna da basmayı unutmayın. Videoların devamı gelsin diye.